3 yemek kaşığı zeytinyağında önce bir soğanı, sonra 2 diş sarımsağı, daha sonra kırmızı toz biberi, karabiberi atın, biraz sıcak su dökün ve kavurun. 200 gram civarında ıspanağı da ekleyin. En son tuzunu atıp soğumaya alın. Soğuyunca isteğe bağlı peynir dökün ve karıştırın. 6 su bardağı un, 1 çimdik maya, 1 dolu tatlı kaşığı tuz ve 2,5 su bardağı ılık suyla bir hamur yapın. Ele yapışırsa çok az un kullanın. Altını üstünü unlayın, üzerine örtün. Hamuru 20 dakika kenara alın. 12 tane beze yapın, üzerini unlayın, poşetle örtün, 10 dakika daha bekleyin. Altını üstünü unlayarak bezeleri açın. Bir yarısına ıspanaklı iç harcından koyun. Hamuru kapatıp uçlarına bastırın. Ucundaki boşluğu kesip alın. Isınmış tavada iki taraflı çevire çevire pişirin. Bir yüzünü yağlayın. Afiyet olsun. 3 yemek kaşığı zeytinyağında önce bir soğanı, sonra 2 diş sarımsağı, daha sonra kırmızı toz biberi, karabiberi atın, biraz sıcak su dökün ve kavurun. 200 gram civarında ıspanağı da ekleyin. En son tuzunu atıp soğumaya alın. Soğuyunca isteğe bağlı peynir dökün ve karıştırın. 6 su bardağı un, 1 çimdik maya, 1 dolu tatlı kaşığı tuz ve 2,5 su bardağı ılık suyla bir hamur yapın. Ele yapışırsa çok az un kullanın. Altını üstünü unlayın, üzerine örtün. Hamuru 20 dakika kenara alın. 12 tane beze yapın, üzerini unlayın, poşetle örtün, 10 dakika daha bekleyin. Altını üstünü unlayarak bezeleri açın. Bir yarısına ıspanaklı iç harcından koyun. Hamuru kapatıp uçlarına bastırın. Ucundaki boşluğu kesip alın. Isınmış tavada iki taraflı çevire çevire pişirin. Bir yüzünü yağlayın. Afiyet olsun.